Merhaba arkadaşlar. Kanada Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, aslında bu konuya değinmek istemiyordum ama çok fazla soru geliyor. Eleştiri geliyor, soru geliyor, her şey geliyor. Kaçak gelenlerle ilgili. <clears throat> Dediğim gibi hani bu konuya çok değinmeyecektim aslında. Başka bir konu üzerinde konuşacaktım. Bu da hani beni izleyenlerden, kanalı izleyenlerin önerisiydi. Lise okumak. Bununla ilgili video yaptım da daha ayrıntılı belki bilgi vermek gerekiyordu. Neyse, sakız gibi uzatmayayım da böyle bir konu yapacakken çok fazla <coughs> soru gelince gerek Twitter'dan gerek Instagram'dan ya da Facebook hesabımdan buna bir daha değinmek istedim. Umarım son defa olur. Hani şunu da baştan söyleyeyim, bu kaçak gelmeyi çok fazla tasvip etmiyorum. Hani tasvip etmemek de demeyeyim de tavsiye etmiyorum. Bunun nedenlerine gelirsek bir kere güvenli bir yol değil. Kendi canınızı, sevdiklerinizin canını tehlikeye atıyorsunuz. Yani değer mi? Hani kar zarar dengesi yaptığımızda değer mi değmez mi bilmiyorum. Yani bu konuda emin değilim. Bunu kaçak gelenlere sormak lazım. Mutlaka onlar da hani değdiğini söyleyeceklerdir. Yani iyi ki yapmışım diyeceklerdir vesaire de. Ya ben şunu anlıyorum, anlayabiliyorum. Tek başına gelirsin, bütün riskleri göze alırsın. Başarırsın ya da başaramazsın. Ama aileyle gelmek, hele de çocuğuyla birlikte bu yola gitmek büyük risk. Yani ben bu riski almazdım. Ama hep şunu söylüyorum. Hayalinizin peşinden koşun diyen bir adam olarak hani bunu yapmayın, aman ha kaçaklar da buraya gelmesin diye bir tavrım yok. Hatta bunu söyleyenleri Facebook gruplarında, diğer gruplarda eleştiriyorum. Yani sana ne kardeşim? Yani burası Kanada ya da Amerika, kimsenin tapulu malı değil. Kimseye git diyemezsin. Vay bunlardan niye geliyor diyemezsin. Yani bizim Türkiye'deyken de eleştirdiğimiz kişilerdi bunlar. Bir yere çöreklenip oranın kendi malı olduğunu zanneden, kimseyi istemeyen ama diğer ırklara da yaltaklanmaktan geri durmayan garip insan tipi. Ya bunları hep eleştiriyoruz. Bunlardan değilim.
Ama hani bu riske değer mi? Ondan da emin değilim. Neyse, çok uzatmayayım. Hep söylüyorum, hayallerinizin peşinden gelin. Umuda bir yolculuk yapıyorsunuz. Bunu anlayabiliyorum. Tamamen anlaşılabilir bir durum. Ama riskleri minimuma düşürün ve hazır gelin. Ha, bu videoda da hazır gelmeyle ilgili bahsedeceğim. Ha, bu arada arabadayım. Aslında dışarıda çekecektim. Güzel bir yerde. Fakat bir fırtına var, yağmur var dışarıda. Yapamadık. Yine arabanın içine kaçtık. <laughs> Malum kış yaklaşıyor. Winnipeg'de, Kanada'da soğuklar başladı. Geçen hafta 2 gün ard arda kar yağdı. Bugün de işte yağmur falan, gece de kara çevirecek. Artık kış sezonuna girdik. Bundan sonra hep kar, kış, kıyamet. Buraya gelirken buna da hazır olun bu arada. Peki, hani bunları da çok uzatmadan. Şimdi bir şekilde Meksika üzerinden, hani yol yöntem anlatmayacağım, ben bilmiyorum çünkü. Sadece çevremden duyduğum, buraya gelenler, gruplara yazanlardan öğrendiğim kadarını anlatacağım. Yani Türkiye'den uçağa biniliyor, Meksika'da iniliyor, Meksika'dan Amerika sınırı, orada kampta kalıyorsun. Kamptan ya Amerika'ya ya Kanada'ya iltica ediyorsun. Şimdi bir iltica ettiğin için bunun şeyleri var. Artı ve eksileri var ama eksilerinden bahsedelim. Bir de hani girdiğin yerde Kanada'da ya da Amerika'da size şu söyleniyor. Söylenecek daha doğrusu. Kanada topraklarına izinsiz giriyorsun, tutuklanacağını biliyor musun? Yani tutuklanacaksınız. Ya orada iltica ettiğinizi söyleyeceksiniz vesaire vesaire. Dosyanız hazırlanacak, şu bu. Ya bunlar bu işin bürokratik kısmı. Ama lütfen gelmeden önce bunu ısrarla söylüyorum ben. Arkadaşlar, hazır gelin. Yani şöyle yapmayın. Ben işte atıyorum tamamen hani bilmediğim için kaçakçıya ki vermeyin, yapmayın şu adamları. Neyse işte verdim X para, cebimde kaldı. Çünkü böyle şeyler okudum. Cebimde kaldı 1000 dolar. Ben ne yapacağım 1000 dolarla? Kardeşim, sana 1000 dolar birkaç gün yeter. Hadi de ki zorlaya zorlaya bir ay yeter. 1000 dolarla gelinir mi buraya? Gelme.
Yapmayın bunu. Sonra oradan buradan yardım isteniyor. İnsanlar yardım etmeye çalışılıyor. Bir grup insan da var bu kaçak gelenlerden. Hem yardım istiyor hem eleştiriyor. Eleştirinin dozunu kaçırıyor, hakarete varıyor. Ya orada bir dakika kardeşim, sen doğru yerde değilsin. Sen Türkiye'de kal. Gelme sen. Ya bu kafayla geliyorsan gelme. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. Ama yardım ediliyor. Bakın, yardım ediliyor. Ben çok yerde okuyorum. Tanıdıklarım var, biliyorum. Bir sürü dernek, şu bu kalacak yer sağlıyor. Ama onların da elinden gelen bu kadar. Yani bizim de elimizden gelen bu kadar. Senin çalışma iznin yok. Bana iş bul. Ya sana nereden iş bulacağım? Çalışma iznin var mı? Yani geçen bana yazdı. İşte ben geldim. Hoş geldin. İş lazım. Sordum, çalışma iznin var mı? Yok, daha çıkmadı diyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü yasal değil, legal değil çalışma izni olmayan birini çalıştırmak ki benim şirketim de yok zaten. Yani A kişisine B kişisine yönlendireyim diyeceğim ki öyle yaptım ama söyledim çalışma izni yok. Böyle gelmiş. Adam dedi yapabileceğim bir şey yok. Çünkü yasal değil. Yani sizi bu şekilde çalıştıran riski kendi üzerine almış olur. Yani olmaz olur da hani biri şikayet eder ya da bir denetlemeye takılır. Zaten İngilizceniz yok. Berbat edersiniz inspektörün sorularını. Adamın kaçak çalıştırdığı ortaya çıkar, sana bir şey olmaz da o seni çalıştıran adam ayvayı yer. Yani çok büyük para cezaları var bunlarla ilgili. Bir de siciline de işliyor. Yani kimseye bu yüzden kızmayın. Kızmaya da hakkınız yok zaten. İkinci konu, lütfen biraz İngilizce ya da Fransızca, hangi bölgeye gidecekseniz bu dillerden birini biraz öğrenmiş olarak gelin. Yani iki kelime kendinizi ifade edecek kadar yabancı dil öğrenin. Yani bunu yapamadığınız zaman sizin her işiniz zora girer. Her işiniz. Her bürokratik işlem için çevirmen ihtiyacınız olur ki her devlet nasıl derler? Her devlet dairesi çevirmen barındırmıyor ya da bunu yapmak zorunda değil.
Yani bir alışverişe gittiğinizde kendinizi ifade etmeniz lazım, ne istediğinizi. İş istiyorsunuz. İş başvurusu yapmak için İngilizce lazım. En azından belli bir seviyede ya da hadi işe aldınız, o talimatı anlayabilecek kadar İngilizce bilmeniz lazım. Yani İngilizce çalışıp gelin ya da Fransızca. Yani vatandaş gelmiş, tek kelime İngilizce, hello'dan başka bir şey bilmiyor. Bana yardım et. Sana nasıl yardım edeceğiz ya? Şimdi diğer bir konu, iltica edeceksiniz arkadaşlar. Yani iltica ediyorsunuz. Bu demektir ki kendi ülkenize dönemeyeceksiniz. Şimdi iltica etmenin, araştırdığım kadarını söylüyorum, belli prosedürleri var ve bir hikayenizin, doğru bir hikayenizin ve kanıtlarınızın olması gerekiyor. Yani şöyle düşünmeyin, ben Meksika'dan Amerika'ya, Amerika'dan buraya geldim, tamam her şey bitti. Yo, Kanada'ya iltica ediyorsun. Daha sonra senin mahkemen görülecek. Sana sorulacak. Hikayen ne? Niye iltica ediyorsun? Bununla ilgili kanıtların ne? Belgelerin ne? Şimdi bunları hazırlamadan gelirsen seni gerisin geriye gönderirler. Yani şu kafayla gelmeyin, onları da duyuyorum. Bu çok acı. İşte hani bir hikayesi yok, zorlanmış bir durumu yok. Canım sıkılıyordu, işim de yoktu. Kahvede okey oynarken hadi bu yolu deneyeyim dedim. Geldin, işte çalışma izni de gelir bir süre sonra, zaten mahkeme olana kadar biraz para biriktiririm. Sonra geri giderim. <laughs> Ya bunu yapmayın lütfen ya. Bir, o kadar para biriktiremezsin. Seni gerisin geriye gönderirler. Bu burada kalanlar için de zor bir durum olur. Bu keyfe keder şeyler yapmayın. Yani gerçekten buna ihtiyacınız varsa yapın, tamam. Yani anlıyorum, Türkiye'nin durumu zor. Ekonomik kriz, politik kriz, yani siyasal krizler tırmanmış durumda. İnsanlar bir çıkış yolu arıyor. Bunu tamamen anlayabiliyorum. Yani buna hiçbir itirazım yok da daha kötüsünü yapmayın. Arkadaşlar, yani çerçeveyi daraltmak için söylüyorum. Maddi olarak hazır gelin. Bakın, duyduğum kadarıyla herhalde 15 gün sizi otelde barındırıyor Kanada devleti. O hakkınızı kullandıktan sonra bir ev bulmanız gerekiyor ya da bir oda, her neyse. Ona da kira vereceksiniz. Kira verecek kadar sizi ya birkaç ay work permit'iniz, yani çalışma izniniz gelene kadar ve iş bulana kadar idare edecek parayla gelin.
Yoksa rezil olursunuz. Hele de bu dönemde kış başladı, kış kıyamet, dışarıda kalamazsın. Deyim ki hadi yazın hava sıcaktı, parkta çadır kurdum. Şimdi onu da yapamazsın. Yani eksi 30'lar geliyor. Eksi 20'ler, eksi 30'lar. Bazı shelter'larda kalınabiliyor. Orayı beğenmiyor arkadaşlar. Doğrudur, bazıları kötü. Yani çok uyuşturucu bağımlısı falan kalıyormuş galiba. Bazıları iyi, onlara bakacaksınız. Ama paranız yoksa bu iş çok zor. Dil öğrenip gelin. Ben demiyorum ki şakır şakır İngilizce ya da Fransızca konuşun ama kendinizi ifade edecek kadar size hani iltica ettiğinizde o memurun söylediğini anlayacak kadar bir yabancı dil bilgisiyle gelin. Biraz çaba sarf edin yani. Yoksa apışıp kalırsınız. Yani oradaki IRCC görevlisinin ya da polisin, border sınır polisinin ne dediğini anlamadan he he dedi, yes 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 he he dediğinizde ya da bir şeylere imza attığınızda neyi imzaladığınızı bilmediğinizde adam sizi deport da ediyor olabilir. Yani bunu anlamadan bu işi yapmayın. Burada sizi, şimdi Kanada için var mı bilmiyorum, Amerika için duyuyorum. Sizi kamptan çıkaracak bir tanıdığın olması lazım. Hani ben bu kişiyi tanıyorum vesaire demeniz lazım. Çünkü bu kişiyi bilmeden ya beni kamptan çıkarın mı? Kimse çıkarmaz seni. Seni tanımıyorum ben. Böyle bir sürü YouTube videosuna denk geldim, yoruma denk geldim. Adam aramış, ben kamptayım, ben seni YouTube'da izledim. Beni çıkar. Niye? Ben seni tanımıyorum. Kimsin, nesin bilmiyorum. Sen niye kamptan çık? Sana niye kefil olayım? Öyle değil mi? Yani sen gittin 5 dakika sonra bir kazaya karıştın, bir suç işledin vesaire. Ben yanacağım. Bunu yapmaz kimse. İltica işi hukuki bir prosedürdür. Bir avukatınızın olması lazım. Avukata da para vermeniz lazım. Yani bunları Türkiye'den ayarlamadan bu işleri yapmayın. Yani burada hem Amerika'da var galiba, hem burada da var, Kanada'da da sadece iltica işiyle uğraşan, o işte uzmanlaşmış avukatlar var. Onları bulun, onlara sorun. Yol yöntem, en iyi yol nedir? Onlara sorun, onlar size açıklayacaktır. Bunları yapmadan gelmeyin arkadaşlar. Aman gözünüzü seveyim. Hele de aileyle çoluk çocuk perişan olursunuz. Anlıyorum, tamamen anlıyorum. Umuda bir yolculuk bu. Ne destekliyorum? Yani nötrüm. Ne destekliyorum, ne hayır diyorum.
İçinde olduğunuz durumu bilmediğim için. Ama şunu kesinlikle demiyorum. Gelen gitsin, aman gelmeyin. Bu adamlar da gelmesin, bu adamlar eğitimsiz falan, böyle bir şey demiyorum. Buna hakkım da olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bu kişinin kendi tercihidir. Bu sizin tercihiniz bu yola girmek. Normal yoldan gelemiyorsunuz demek. Yani vize alamıyorsunuz bir şekilde, okumadınız. Yani ne bileyim, yeterli maddi kaynağınız yok. Bunlar tamamen anlaşılabilir şeyler ama yurt dışında yaşamak istiyorsunuz vesaire. Diğer bir konu, lütfen Kanada'da geçerli bir mesleğiniz olsun. Ya bir elektrikçi dahi olsanız, ki bu Kanada'da çok geçerli. Ya bunun bir şekilde belgesini alın. Ya bir elinizde bir belge olsun, İngilizceye çevrilmiş bir doküman olsun mesleğinizle ilgili. İşte Kanada'ya geldin, işte kaçak falan filan, work permit'in geldi diyebilirsin ya benim mesleğim bu, ben boyacıyım, ben elektrikçiyim, ben araba tamircisiyim. Şu kadar zaman çalıştım, bak elimde şu belgem var. Çalıştığım şirketten aldığım bu belgem var. Bunun İngilizce tabii ya da Fransızca, her neyse. Bunları yanınızda getirin ki iş bulmanız kolay olsun. Böyle eli kolu sallaya sallaya gelmeyin. Bu konuda yani dertliyiz. Evet. Yani üzülüyorum açıkçası, hani sizin derdinize dertleniyoruz. Ya nasıl olur? Hani nasıl yardım edilebilir? Burada olanlara, artık gelenlere, yani gelmek isteyenlere asıl nasıl yardımcı olalım? Böyle olabilirim. Başka çaremiz yok yani. Hazır gelin sadece. İngilizce bilin. Biraz paranız cebinizde olsun. Yani bir şeylerden kısın. Tamam, Türkiye'de çok zor. Enflasyon çok yükseldi vesaire. Bunları anlıyorum da içtiğin sigaradan kıs kardeşim o zaman yani. Ben gideyim orada bana herkes yardım etsin. Vay niye yardım etmiyorsun? Sen nasıl şöylesin, böylesin. Oo, neler neler. Bu tür kafada olanlar gelmesin bak. Onları ben de söylüyorum. Bu kafada olan gelmesin kardeşim. Çünkü sen burada da yapamazsın. Burası o çıktığın küçük kasaba ve şehir gibi bir yer değil. Kuralları, katı kuralları olan bir yer. Kanada. Amerika'da öyle.
Öyle keyfe keder. Ben ona şuradan yazayım, ona hakaret edeyim ki bu Kanada içinde olanlarda da var. Yani nasıl geldiği, ne tür, ne vizeyle, ne tür, ne vize türüyle geldiğini bilmiyorum ama yani ben bana yazanlar var. Hem geçen Kanada geyiklerini seyrettim. Çocuklar çok haklı. Yani olumsuz feedback, olumsuz yorumlardan, videoların altına yazılan olumsuz yorumlardan insanın morali düşüyor. Ya bu bir kısmı Türkiye'den yapılıyor. Daha kötüsü Kanada içinden yapan da var. Ki bana da var. Adam diyor, yine bu iltica ile ilgili niye giriyorsak bu konuya. İşte şu X kişisi o ne konuştu, aç onu izle, öğren. La oğlum sen kimsin bana ne öğreteceksin? Benim öğrenmeyle ilgili derdim mi var? Ben zaten o yollardan geçmişim. Ben zaten biliyorum o yolları. Ki bu vatandaş Kanada içinden. Yani sosyal medyadan kimseye hakaret edemezsin arkadaş. Kimseyi yargılayamazsın. Hani biz susuyoruz falan diye şey zannediyor. Türkiye'deki gibi ben buna dayılanırım. Buna istediğimi yaparım. Bu bir şey yapmaz. Yok kardeşim. Ki ağır hakaret içeren şeyleri hem ben hem diğer YouTuber'lar bildiriyoruz biz ya. Bu adam bana <laughs> şey yapıyor diye. Tehdit ediyor, hakaret ediyor diye. Ne uğraşacağım seninle? Devlet uğraşır, yakalar. Hop tekmeye kıçını vurur. Gerisin geriye gönderir ülkeye. Bunları yapmayın ha. Yapmayın. <clears throat> Kanada vatandaşı olsan dahi bunun cezası var. Neyse arkadaşlar, konu bu. Lütfen hazır gelin. Paranız biraz olsun. Tamam zor. Biraz dil öğrenin. Yani biraz çaba sarf edin. Biraz adım atın ki insanlar da size adım atabilsin. Work permit'iniz gelene kadar ki bu kısa bir süre almayacak. İnanın hiç öngörüm yok. Çünkü IRCC, Kanada Göçmenlik ve Mültecilik Bakanlığı ve yani IRCC'nin kendisinde bir kriz var. Göçmenlik sisteminde kriz var. Sadece bu konuyla ilgili değil. <clears throat> Study permit'ler, work permit'lerde PR hala bekliyoruz. Başvurularında, vatandaşlık başvurularında bir kriz var. Ve bu kriz çözülemiyor. Backlog dediğimiz, yani bekleyen dosya sayısı şu an 2 milyon 600 bin. Yani bunu ne ben açıklayabiliyorum ne başkası açıklayabiliyor. Mantıklı değil. Yani mantıksız bir durum var burada. Ve Kanada içindekilerden mağdur. Şimdi sen geldin work permit başvurusu, yani kaçak geldin, work permit bekleyeceksin. Bu demektir ki normal süreden daha uzun sürecek bu.
Sağda solda çalıştın. Tamam, yani bu riski göze alan çalıştırıyor, evet. Şöyle kaçak göçek bilmem ne. Yardımın bağlanması welfare'in bağlanması da belli bir süre alacak. <clears throat> Work permit'inin gelmesi de belli bir süre alacak. Bu süreyi en az zararla atlatman için paran olması lazım. Cebinde paran olması lazım. Bakın, kaçakçıya veriyorsun. Uçağa galiba veriyorsun ki pahalı. Burada belli bir süre geçinecek kadar cebinde para olacak. Ya bu kadar paran varsa normal yola boş ver. Öğrenci olarak gel. Hiç girme bu yola. Öğrenci olarak gel. Başvur. Bir yıllık kolejlere, 8 aylık bilmem ne program, X programlarına, bir yıllık programlara öyle gel. Niye başkalarına böyle para kaptırıyorsun? Normal yoldan gel bu kadar paran varsa. Ha, bu kadar paran yok. Kervan yolda düzülür. Yok arkadaş, Kanada için bu geçerli değil, Amerika için de. Yani Kuzey Amerika kıtası için kervan yolda düzülmez. Kervanı düzerler yolda. Yani elinde var olan her şeyi kaybedersin. O söz 3. dünya ülkeleri için geçerli ya da Türkiye için geçerli. Buralar için geçerli değil. Yolda bir şey yapamazsın. Hazırlıksız seyahat bile yapamıyorsun burada. Yani şeyini yapacaksın. Booking'ini, ne bileyim rezervasyonlarını, şuyunu, buyunu. Yani burada her şey planlı ve programlı gidiyor. Olmak zorunda. Kervan yolda dizilmez burada. Lütfen beni de yanlış anlamayın. Hani bunları söylüyorum. Ben yol yöntem anlatmam. Anlatmayacağım da. Bilmediğimden değil. Hani duyuyorum. Çevremde o şekilde gelenler nasıl olduğunu anlatıyor. Bağlantıları anlatıyor. Ben anlatmayacağım bunları ısrarla. Bu adamlara para kaptırmayın kardeşim. Ama size söyleyebileceğim tek şey var. İnşallah çarpmazsın. Öyle bir gittin ki geriye araba. Neyse. Size söyleyebileceğim tek şey var. Hazır gelin. Bir şeyleri hazırlamış olarak gelin. Elini kolunu sallayarak gelme. Ve lütfen samimi ve içten olun. Yalan söylemeyin. Lütfen bakın. Samimi ve içten olun. Evet. Bu konuyla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Sanırım bir sonraki videoda ya Kanada'da lise okumak, özellikle lise kısmıyla ilgili bahsedeceğim. Çünkü benim oğlum lisede, o kısmı daha iyi biliyorum. Daha ayrıntılı anlatacağım. Ya da yine IRCC'nin krizini anlatacağız ki Diğer YouTuber'lar, Eray var. Onu da izlersiniz. O da bahsetmiş yeni videosunda IRCC krizi. Ben birkaç defa bahsettim. Yani büyük, çok dertliyiz. <laughs> Çok dertliyiz yani, bir dokunsanız bin ah işiteceksiniz. Kanada öyle kolay bir yer değil işte arkadaşlar. Neyse. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Hayallerinizin peşinden koşmayı bırakmayın ama güvenli olsun. Hoşça kalın. Ha bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bu gerideymişken ona da değineyim ya. Tam kapatmışken tekrar döneceğim. Bununla ilgili sorular, parayı buldu falan. Yine Kanada günlük, Kanada geyiklerinin, Erayların videosunda geldim. Parayı buldu da video yapmayı bıraktı. Arkadaşlar, biz YouTube'dan para kazanmıyoruz ha. Yani ben hiç kazanmıyorum. Ne o kadar member'ım, yani üyem var, ne izlenme saatim var. Bunu da anlamıyorum. Tamam, hani editleme kısmını çok iyi yapamıyorum. İnanın vaktim yok. Çünkü benim kendi işim var. Amacım sadece hani buraya gelmek isteyenlere biraz bilgi vermek. Yeni gördüğümüz şeyleri anlatmak. Yani bu böyle birçok YouTuber var. Hani Kanada'ya gelip, yeni gelip hemen, çünkü yeni şeylerle tanışıyorsun. Yeni ülke, yeni kıta. Bunun videosunu çekip insanlara aktarmak. Herkes yapıyor bunu. Biz de yapıyoruz. Hani amacımız para kazanmak olsaydı ne bileyim farklı türde video çekerdim. Lay lay lom <laughs> video. Çünkü görüyorum adamın biri gelmiş 3 ay olmuş Kanada'ya geleli. Tamamen yani şeyim, evet yapsın, video çekiyor, Kanada'yla ilgili şeyler anlatıyor. Gördüğü şeyleri anlatıyor ama yanlış şeyler de anlatıyor. Daha 3 ay oldu ya. Bilmiyorsun Kanada'nın kültürünü, şuyunu, buyunu. Ya bilir gibi anlatıyor ve üye sayısı daha 3 ay olmuş kanalı açalı. Yani 2000'lere gelmiş. Ben hakikaten bunu anlamıyorum. Benimki niye yükselmiyor? Demek ki bende bir hata var. Tabii onların videoları biraz daha lay lay lom. Ha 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 hi. Ben böyle bir adam da değilim zaten. Böyle videolar da çekmem. Yapıma aykırı, ne bileyim. Üye sayımız az olsun. Doğru bilgi vermeye çalışalım ki yani benim de her anlattığım doğru diyemem. Sadece kendi deneyimim. Kendi geçtiğim yolu anlatıyorum. Kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Kanada'da yaşadığım şeyleri anlatıyorum. Kanada toz pembe bir yer mi? Hayır arkadaşlar, değil. Yani zor. Sürekli çalışmak zorundasınız. Çalıştığınızın karşılığını alıyor musunuz? Evet. Alırsınız.
Ama zor bir yer. Neyse, bunu başka bir videoda anlatırım. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Videoları yaymayı unutmayın. Like falan filan işte biliyorsunuz siz onları. Onları yaparsanız sevinirim. Haydi hoşça kalın.